Siz izlemek zorunda kalmayın diye Like a Dragon Yakuza dizisini izledim. iki bin beş yılında PlayStation ikiye çıkan Yakuza'yı oynadığımda çok şaşırmıştım. Kendine has, daha önce eşine pek rastlamadığım bir oynanışa sahipti. Çıktığı dönem çokça G T A'ya benzetilse de ben küçük bir meydanda geçtiğinden ve genel olarak tabanvay olduğumuzdan dolayı pek benzetemiyordum. E bir de dövüş odaklı olması var tabi. Biraz Shenmue'ya da benziyordu tabii ki ama ülke olarak Dreamcast sadece televizyon programları ve dergilerden takip ettiğim bir konsol olduğu için zaten onu hiç bu kıyaslamaya katmıyorum bile. Gel zaman git zaman Yakuza serisi özellikle Yakuza sıfırdan sonra batıda da çok popülerleşti ve her sene oyun çıkartılan bir seriye dönüştü. Ve garip bir şekilde çıkan oyunların çoğu da hayranları tarafından sevildi ve sevilmeye de devam ediyor. Hatta iki bin yedi yılında hasta yönetmen Takashi Miike tarafından bir filmi bile çekildi. Onu hala izleyemedim ama yakın zamanda izlemeyi planlıyorum. Hatta hakkında belki bir video da yaparım izledikten sonra. Neyse efendim, yıllar geçti, oyun dizileri iyice popülerleşmeye başladı ve tabii ki Sega Sonic'in beyaz perdedeki başarısından sonra kolları sıvayıp Yakuza Like a Dragon dizisini Amazon'la beraber çıkardı. Keşke çıkarmasalardı ya. Gerçekten. Yani hiç zahmet etmenize gerek yoktu. Seri bu haliyle gayet iyi gidiyordu. Efendim dizimiz ağırlıklı olarak ilk oyunun konusunu yakinen takip ediyor. Yetimhanede kalan bir grup arkadaş Yakuza'dan para çalmaya karar verir. Haliyle yakalanan bu dört çömez Yakuza'nın eline düşer ve öldürülmek üzereyken yalvar yakar Yakuza'ya girerler. Ardından olan kötü olaylar silsilesi sonucu bu arkadaş grubundaki Yiğit Kazuma Kiryu hapise girer ve hapisten çıktığında diğer arkadaşlarının darma duman olduğunu, en yakın kankasının da artık Yakuza ailesinin başına geçtiğini görür. Bu sırada da Kazuma'nın kankasının yani Nishikiyama'nın başında olduğu ailenin rakibinden çok yüksek meblağda bir para çalınır. Ve üstüne üstlük Shinjuku Hayaleti adında bir katil rakip aile Omi'dekileri de teker teker öldürmektedir. Ha, bu sırada bir de Nishiki artık Kazuma'dan nefret etmektedir diye gidiyor konu. Oyunu oynayanlara çok tanıdık gelecektir bu konuların genel olarak. Şu enteresan olabilecekken berbat bir şekilde işlenen seri katil hikayesi dışında genel hatlar genellikle oyunla aynı. Bu arada daha bahsetmediğim çok önemli hikaye noktaları da var. Ancak dizinin yaptığı şöyle bir hata var. altı bölümlük bir sezona adamlar hem Yakuza birin konusunu hem de Yakuza Zero'nun konusunu sıkıştırmaya çalışmışlar. Yakuza bir tarafında genel olarak konuya sadık kalınsa da, yani oyunlara sadık kalınsa da Yakuza Zero tarafında yani Origin hikayesi tarafında neredeyse her şeyi baştan yazmışlar. Bununla ilgili benim bir sıkıntım yok bu arada. Hatta yakın zamanda Last of Us dizisiyle gördük ki hikayeye hem sadık kalıp hem de minik değişiklikler yaparak hem oyunu oynayanları hem de oyunu oynamayanları ekran başına sıkmadan kitleyebiliyorsunuz. Tabii ki ipin ucunu kaçırır ve ortalıkta böyle hikayeyi sıfırdan kendince yorumlamaya dönerse o zaman doksanlarda gördüğümüz Mario, Street Fighter, Double Dragon gibi gudubetlere dönüşebilirsiniz. Yakuza maalesef bu spektrumun gudubet tarafında kalıyor. Arkadaş yani bu senaryoyu yazan insanlar bu karakterleri hiç Ama hiç anlamamışlar. Kazuma kimdir, Nishiki kimdir, Haruka kimdir, hiç ama hiçbir fikirleri yok. Oyunu oynamadığınız çok bariz zaten de hani girip bir Wikipedia'dan falan biraz karakterleri okusaydınız ya. Örneğin Kazuma Kiryu, yani ana karakterimiz. Kazuma her ne kadar bir yakuza olsa da her zaman arkadaşlarının yanında olmuş ve onlara yardım etme amacıyla başını belaya sokan bir karakterdir. Ve onlara yardım etme amacıyla başını belaya sokan bir karakterdir. İyilik onun için neredeyse her şeyin önündedir. Ama bir yandan da vahşet ve ölüme başvurmamaya da neredeyse ant içmiştir. Bir nebze Batman'e benzetiyorum ben aslında Kazuma'yı. Hatta Kazuma'nın ikonik düşmanı olan Goro Majima da hikayedeki Joker'dir. Majima artık Kazuma'ya o kadar hayran olur ki onun için önüne sürekli engel koyup onu öldürme pahasına durdurmaya çalışır. Ama Kazuma bu durumların içinden çıkınca ona yine hayran olmaya devam eder Majima. Bu dizide Majima ve Kazuma bir kere karşı karşıya geliyorlar ve birbirlerine ne bakıyorsun lan diye ittiyorlar böyle. Aralarında neredeyse başka hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bu mazoşist ve derin ilişkiye hiç girmiyorlar ve bir yandan da karakterler öyle bir şey varmış gibi davranıyorlar. Mesela Majima'nın Yakuza Zero'daki hikayesini almışlar, hiç benzemeyen berbat bir şekilde saçma sapan bir şeye dönüştürmüşler. Ha bir de dördüncü oyunda gelen kardeşi olan Saejima'yı da bir iki sahne görüyoruz. Easter egg olarak güzel ama seride önemli olan bu karakteri bu kadar boş kullanırsan da olmaz yani. Biraz konudan konuya atladığımın farkındayım ama dizinin en temel eksiklerinden biri olan karakter gelişiminde birazcık oyunla karşılaştırarak anlatmaya çalışıyorum. Yakuza oyunları neredeyse böyle on on beşer saatlik filmler olduklarından insan ister istemez karşılaştırma yapmak istiyor. altı bölümlük diziye niye bu kadar çok ana konu sıkıştırmak istemişler anlamıyorum. Çoğunu böyle tanıtıyorlar ama doğru düzgün işlemiyorlar bile. Hani bir başı var bir sonu var. O konuyla ilgili herhangi bir gelişme falan yok. Örneğin Haruka karakteri. Haruka karakteri hem Kazuma hem de seri için inanılmaz bir karakterdir. Kazuma'nın en yakın arkadaşlarından birinin kardeşinin minik kızı olarak girer seriye. Haruka kaçırılır, kurtarılır, onun da çocuğu olur, onun çocuğuna da tonla şey olur. Ana lokomotiflerinden biridir serinin. Ve en önemlisi bu küçük çocuk Kazuma'nın en büyük hocasıdır. Zaten yetim olarak doğan Kazuma'ya aile olmayı öğreten, baba olmayı öğreten, hatta anne olmayı öğreten bir karakterdir. Dünyanın en sert ve duygusuz gözüken karakterlerinden birinin insanlıkla olan en büyük bağıdır. Bu dizide Haruka'yı tanıtıyorlar. Sonra iki üç sahne falan var. Hatta yanılmıyorsam Kazuma'yla doğru düzgün konuşmuyorlar bile. Hikayedeki görevini yerine getiriyor sadece. Hani bu kız var, bu kıza kötü bir şey oluyor, hadi kurtaralım. Oyunda çok sevdiğim bir Flowerist karakteri vardır mesela. Eski kirli bir polisken artık şehrin her kalp atışını takip eden gizemli bir tiptir. Her yerde gözü vardır Flowerist'in. Şehrin her köşesine kamera yerleştirir, Her sokakta üç beş adam barındırır. Herkesten bilgileri toparlar. Kim olduğunu pek bilen olmaz. Bu olağanüstü güvenlik odasının yanında da şehrin en kodamanlarını ağırladığı, kumar, dövüş, bahisler oynattığı şaşalı bir yeraltı dünyası vardır. Burada resmen kağıthanede bir sitenin bodrum katında konuşlanmış bol monitörlü bir odadan hallice bir mekanı var. Ha bir de John Wick'te böyle Continental'da bulunan karizmatik kadınların apaynısını yapmışlar. Rolleri de aynı, punk imajları da aynı. Kardeşim ya sen orijinal bir karakteri alıyorsun, gidiyorsun beş altı sene önce yapılmış Yakuza'dan çok daha yeni bir seriden çakıyorsun. Senin elinde daha orijinal bir şey var zaten. Hani amacın ne? Ne yapıyorsun? Bu yüzden mi daha çok izlenecek dizi? John Wick'ten bir şeyler yaparalım da daha çok izlensin. Bu mu mantık yani? Biraz da Kamurocho'ya gelelim. Zira Yakuza'nın en büyük karakteri bu sokakların kendisi. Kamurocho ilk bakışta çok sadık uyarlanmış gibi gözükse de beş dakikadan sonra detaylar acayip rahatsız etmeye başladı beni. Öncelikle efendim Kamurocho dediğiniz yer gerçekten de çok pislik bir yer olsa da meydanları falan böyle bu kadar çer çöp dolu değil. Neredeyse seksenlerdeki post apokaliptik şehirleri andırıyor bu dizideki. Yani Escape from New York'tan çıkma bir şehir gibi resmen. Görünce şok oldum. Bir de serinin diğer önemli yapılarından biri olan Millennium Tower'ı aşırı kötü yapmışlar. Hani böyle doksanlarda eski filmlerde kulenin tepesinde duran bir kötü adam vardır ya, işte kamera yavaşça kuleyi tarar, tepesine çıkar ve şimşek çakar. Kulelerin C G'leri genelde berbat olur, böyle gökyüzü çok kötüdür, yapıştırma olduğu aşırı belli olur. Onu yapmışlar abi. İnanılmaz bir şey. Ha, bu arada Yakuza Zero'nun en önemli konularından biri olan Millennium Tower'ın ihale meselesi de var dizide. Berbat işlemişler. Detayına girip tat kaçırmak istemiyorum ama berbat olduğunu bilmeniz yeterli. Merak eden izlesin. Yakuza ilk oyunundan beri bir J R P G oyunu. Yani seri Like a Dragon'la beraber tam anlamıyla bir J R P G'ye dönüştü ama ben zamanında PlayStation ikide çıkan oyunun da öyle olduğunu düşünüyordum. Neyse, her ne kadar J R P G olsa da dövüşün sertliği ve dövüşler çok önemli bir yer taşıyor bu seride. Uzun, upuzun dövüş sinematikleri vardır. Hem çok uçuklardır hem de çok havalılardır. Dizideki dövüş sahneleri ise berbat çekilmiş. Gerçekten de bu diziyi yapanların daha önce ucundan bile bir dövüş sahnesi izlemediklerine yemin edebilirim. Dövüşlerin bir temposu yok. Doğru düzgün koreografi gerektirecek bir sahneleme yok. Bir tek böyle beşinci bölümün başında on saniyelik bir dövüş sahnesi var, o iyi. Bunun dışında gerçekten de hem sahneleme fakiri hem de kurgu fakiri sahneler izliyorsunuz. Yani kurguda birçok şeyi beğenmeyip bu sahneleri kısalttıkları çok belli oluyor. Sürekli karakterlerin duruşları ve pozisyonları atlıyor. Hatta çoğu zaman kimin bıçaklandığı falan bile belli olmuyor. Bariz bir şekilde masada kurtarmayı denemişler ama kesinlikle olmamış. Rezalet. Birkaç tane Kazuma'nın heat action hareketine benzer şeyler var ama gerçekten de bir elin parmağını geçmiyorlar ve genel dövüş sahneleri çok kötü olunca bir tane tanıdık hareket görünce tezahürat yapacak halimiz yok herhalde. Hani dövüş sahnelerindeki kurgudan bahsediyorum ama teknik açıdan dizide her şey çok kötü. Işık, lens kullanımı, aklınıza ne gelirse. Kamurocho'ya ait mesela genelde meydanı görüyoruz ve burası bariz bir şekilde böyle bir tiyatro sahnesi gibi gözüküyor. Bir demet tiyatrodan hallice, yemin ediyorum size bak. Hele son bölümdeki sahneleri var ya, üf. İzleyenler hemen anlayacaktır ne demek istediğimi. Dekor hissiyatı bu kadar da olmaz ya. Bir de her şeyi dar lenslerle çekmeye çalışmışlar ki işte çok geniş dekorlar görmek zorunda kalmasınlar. Belli ki birçok şehrin genişletmelerini C G I olarak yapmışlar ve ellerindeki dekor hakikaten de çok sınırlı bir alanı kapsıyor. Bu yüzden bu lens seçimini yapmışlar. Anlıyorum. Ama bunun sonucunda ortaya berbat bir sinematografi çıkmış. Akıl alır gibi değil hakikaten. Bu arada karakterlerle hala söylemek istediğim çok fazla şey var ama daha da abartmak istemiyorum. Yine de eklemek istediğim son bir iki şey var. Dizide Kazuma küçükken ejderha dövmeli birinin çok iyi dövüştüğünü gördüğünden dolayı deli danalar gibi yakuza olmak istiyor. Ama öyle böyle değil yani, hani dizlerinin üstüne çöküyor. Lütfen abi, lütfen yakuza olayım lütfen falan diyor. Yani ne desem bilmiyorum. Birazcık saygı duyun yaptığınız şeye ya. Başka bir şey yapacaksanız da adını değiştirin yani. Aslında senaryoya biraz düzgün müdahale edilse sevebileceğim şeyler var. Oyunu bence makul seviyede değiştirmişler. Ama çok çok kötü kalemi var dizinin. Yani oyunu oynamayan birinin de sevmesi mümkün değil. Diyaloglar falan da çok kötü. Hele dizinin birkaç yerinde yani üç beş cümle İngilizce diyalog var. Diyalogların ne kadar kötü olduğunu orada daha da iyi anlıyorsunuz. Kazuma'ya babalık yapan Kazama burada eski bir yakuza ve yetimhanenin başına geçmiş. Bir nevi mister Miyagi yapmışlar. Fena bir karakter değil bu arada. Sanırım beni en az rahatsız eden değişimlerden biri bu oldu. Hatta biraz Kazuma'nın orijinal haline yaklaştırmışlar adamı. Sanırım o yüzden biraz hoşuma gitmiş olabilir. Şundan da bahsetmem lazım. Biliyorsunuz oyunun tonu birazcık gariptir. Ana hikayeler çok ciddi, yan görevler saçma sapandır. Dolayısıyla dizide nasıl bir ton tutturacaklarını, bunun içinden orijinal bir şey çıkar mı diye düşündüm. Yani biraz geyik, biraz ciddi, belki ortaya böyle ortaklaşa değişik bir şey olur diye düşündüm. Kesinlikle yok. Bazı karakterler aşırı sulu ve kötü oyunculuk barındırıyor. Flowerist olmak üzere mesela başta. Birazdan Aiko'dan bahsedeceğim zaten. Ama bu ton değişikliğini dizide hiç yansıtmamışlar. Zaten dizinin tonunun da ne olduğu belli değil. Çok kötü bir melodram yani. Bunun dışında içinde çok fazla saçmalık olsa da Nishiki'nin kötü adama dönüş hikayesi mantıklı. Bakın iyi işlenmiş demiyorum. Mantıklı diyorum. Ama yani Kazuma ve Nishiki arasındaki geçimsizlik üzerinde bile hiç ama hiç durulmamış. Modern zamanda bir iki defa belki konuşuyorlar, belki konuşmuyorlar. İkisinin de birbirinden haberi yok doğru düzgün. Hatta bana sorarsanız Kazuma'nın Nishiki tarafından sevilmediğinden bile haberi yok. O kadar alakasızlar. İşte altı bölümde sen on tane ana konu büyüklüğünde konu tanıtırsan hiçbirini işleyemezsin tabi. Bir de dizi hakikaten bir doksan beşe bir iki bin beş yılına dönüyor.
Ve konuları izlerken de yani neleri işlediğini unutuyorsun. Hani bir bölümün başında bir şey tanıtıyor, iki bölüm sonra devam ediyor. Diyorsun ki aa doğru, doksan beşte bunu tanıtmaya başlamışlardı. Hani konu takibini de çok kötü yapıyor dizi. Bir de dizide Aiko karakteri var ki üf, yani rezalet bir oyunculuk gerçekten. Uzun zamandır bu tür bir dizide bu kadar rezil bir oyunculuk izlememiştim. Ha bu arada merak edenler için Yumi'nin hikayesini Aiko karakteriyle beraber rezil rüsva etmişler. Bütün twistleri atmışlar oyundaki, bayağı dümdüz bir şeye dönüştürmüşler. Bilenler için minik bir detay olsun bu da. Daha da üzerine konuşmayacağım. Bunun dışında bakalım ya en azından oyunları oynayanların merak ettiği ne olabilir? Onları düşünüyorum. Oyundaki Serena Bar yine dizide de bulunuyor. Çok önemli bir yer burası. Burası çünkü Kazuma'nın, Yumi'nin buluşma, geçmişle ilgili konuşma, işte bu polis karakter olan Date ile ilgili konuşma mekanıdır. Bu arada Date dizide fena değil, gayet iyi. Biraz genç ama iyi. Ama dediğim gibi oyundaki sakin, minik ve kaçış mekanı olarak bulunmuyor dizide burası. Tam tersine büyük partilerin verildiği, Yumi'nin kodaman bir yönetici olduğu bir halde. Majima'nın berbat olduğundan ve neredeyse hiç gözükmediğinden tekrar bahsetmek istiyorum. Oyunda bulunan klan ve aile başlarının dizideki ağırlığı hiç yok. Sadece Omi ve Dojima klanı var. Bu arada Dojima ailesinin başındaki abi dizinin en iyi şeyi herhalde. Onun hikayesinde de olabildiğince sadık kalmışlar. Minik değişiklikler var ama bence gayet yerinde olmuş. İyi bir pislik olmuş kesinlikle. Hatta dizinin açık ara en iyi yanı ya. Valla genel hatlarıyla durum böyle. Biraz karşılaştırma videosu gibi oldu, farkındayım. Aslında amacım tam olarak bu değildi ama bu diziyle ilgili bir şeyler yazarken de iyi bir şeyi nasıl kötü bir şeye dönüştürmüşler ister istemez onu anlatmaya başlarken buldum kendimi. Diziyi çok merak ediyorsanız izleyin tabii ki. altı bölümlük bir şey, çok uzun değil ama izlemeseniz çok daha iyi. Bu yazıyı yazmak aklımda olmasa ikinci bölümün yarısına falan kapatırdım herhalde diziyi. Neyse, en azından çok da uzun bir dizi değildi dediğim gibi. Biz önümüze, yani Majima'nın başrolde olacağı Pirate Yakuza'ya bakalım iyisi mi? Aslında şu Infinite Wealth'e daha sıra gelmedi bende. Aşırı merak ediyorum. Yani çok çok merak ediyorum ama neyse efendim. Bu arada arada diziyi izleyenleriniz varsa ya da merak edenleriniz varsa aşağı yorumlara yazın efendim. Şimdilik benden bu kadar. Bu diziden uzaklaşın derim. Behmo iki bin yirmi dört.